Evet, kızım Merve tekrar solucan oyununu oynuyor. Hızlı bir şekilde. Her zaman çok çabuk büyüyor ve de herkesi tuzağa düşürüyor. Aha, gene gaza bastı. Aha, olamaz, öldü. Ne oldu Merve? Nasıl oldu da öldün? Oyuna tekrar başlıyoruz. Rengimizi değiştiriyoruz. Okey dedik ve de oynuyoruz. İnanılmaz bir şekilde tekrar büyümeye başladı Merve. Evet. Evet. Arkadaşlarıyla yarış yapıyor. Vay be. Aferin kızım. Ay, bastı gaza. Aa, öldürdü, öldürdü, öldürdü. Öldürdü. Aman aman aman, topla topla topla. Aman, kendi de öldü. Kaza yaptı. Olur mu böyle bir şey ya? Yavrum yavrum yavaş ya.
Baba umurumda değil. Yüklesene sen.
Sen çok beğeni toplayacağım Merve. Bu videoyu yükleyeceğim. Herkes seni izleyecek.
Allah. Yani izleyecek galiba. Allah.
Aman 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 aman.
Kaçayım.
Kaçarken çarptın yine Merve, öldün.
Öldüm ya. Baba bak.
Bakıyorum, no, gene büyüdü, olamaz. Wow. Evet. Merve gene tuzak kurmaya başladı. Evet, kurdu. Yazık oldu küçük mavi dana.
<laughs>
Abo.
Ölecektim Ömer'i baba.
Aha, öldü de öldürdü Merve.
Var mısınız yok musunuz yeni bölümüyle yarın
Aha, gene tuzağını kurdu Merve.
Baba şuna bak ya.
Sevilmek kadar sevindirmek.
Şu tuzağını yapmaya çalışıyorum. Öldüm.